Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgende açı ile ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Verilenlere bir bakalım. Mutlaka verilenler, tabi burada şekildeki verilenlere demiş. O zaman bunlara bakalım. otuz, kırk ve açıortay. Neye vermiş şimdi? Ben onları düşünüyorum hemen bir yandan. Bakın bir dış açı özelliği aklımıza gelmesi gerekiyor hemen burada. Şimdi burası otuz mu? otuz. Burası kırk mı? kırk. Neresi? A, B, D üçgenine bakın lütfen. Şu açı arkadaşlar kırk ile otuzun toplamına eşittir. kırk derece artı otuza eşittir. Yani ne oldu? Bakın dikkat edin, yetmiş derece oldu. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit özelliğinden dolayı. Yani buraya yetmişi koydum. E açıortay vermiş. Bu noktalar açıortayı gösteriyordu. O zaman burası da yetmiş. Benden ne istiyor? Ben onu kaçırdım. A, C, D açısını istiyor. Şu açı nedir diye sormuş. Öyle değil mi? Evet. X'i koy. E artık bundan sonra basit. Üçgenin iç açıları toplamından yetmiş artı kırk A eşittir yüz seksen diyorduk. Buradan yüz on geliyor. X eşittir yüz seksen eksi yüz on. Ne buldum? Çıkarttım. yetmiş derece olarak istenen açıyı bulurum. Direkt dış açıyla ilgili bir özellik. Tabii ki çok çok önemli bir özellik. Hep karşımıza çıkacak arkadaşlar. Unutmayın. Dış açıyla çözersek bir tık daha hızlanırız. Bakıyorum şimdi A B, A B, A D gördüğüm diye işaretliyorum. B C bakın işaretledim. A tamam. Onu da şöyle nokta diyelim. X nedir? Niye bana eşit vermiş? Şimdi kendim onu soruyorum. Eşit vermesinin mutlaka bir sebebi var. Bakın A, B, D üçgenine bakın. Şu karaladığım yere bakın arkadaşlar. E bunlar birbirine eşitse bu açıyla bu açı da birbirine eşit olmayacak mı? altmış beşi yazdım. Şimdi X'e gitmem lazım. X'e gitmem için yani şu açıyı bulursam bu soruyu çözerim. O açıyı nasıl bulacağım diye kendime soruyorum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? E ben neyi kullandım? Bakın bununla bunu kullandım. Bunu kullandım mı? Hayır. Ha, o zaman duruyorum. Bu açıyla bu bakın şu kenarla bu kenar birbirine eşitse bu kenarla bu kenar da birbirine eşittir. Öyle değil mi? Bundan dolayı bakın şöyle bir şekil var şimdi burada. Şunlar birbirine eşit. E o zaman bu açıyla bu açı da birbirine eşittir. E ben bu açıyı nereden bulacağım? Buradan bulacağım. Buraya A dersem, şuraya A dedim unutmayın. E şu üçgene bakıyorum şimdi bakın. altmış beş artı altmış beş artı A eşit yüz seksen derece. Buradan ne geldi? yüz yirmi, yüz otuz. Attım oraya. yüz seksen eksi yüz otuz A açısını elli derece olarak buldum. Yani A açısı dediğim yer şu açı. elliyi patlattım. E burası elli ise burası da elli idi. Artık bakın tüm verileri kullandım. E nereye gideceğim? Tabii ki dış açıya. Bakın hep mantığımız o. Tabii ki dış. Hangi üçgende? B D C üçgenine bakıyorsunuz. altmış beşim benim x artı elliye eşittir. E, x'e ne eklersem, hani özür dilerim, elliye ne eklersem altmış beş olur. E tabii ki on beş derecedir. Sanırım çözüm anlaşıldı. Verilenleri çok iyi kullanıyoruz ilk etapta. Kendimize soruyoruz niye bunlar verilmiş, niye verilmiş, bununla bunu bulayım diye mesela. Ondan sonra bunlar niye birbirine eşit verilmiş, şu açıyla şu açının eşit olduğunu görmemiz için verilmiş gibi. Her seferinde sorgulayacağız. Sorgulamadan geometride soru çözümü olmaz. Her seferinde söylüyorum, gene söyleyeyim. Geometrideki mantığımız şu. Özelliği bileceğiz, ondan sonra sorgulayacağız. Aynı satranç gibi arkadaşlar. Hamleler veriliyor, hamleleri kullanıyoruz. Yani karşıdaki rakibin oynuyor, sen de onun oynadığın hamlelere göre düşünüyorsun, ondan sonra oyun oynuyorsun. E bizim de karşımız bu. Bak verilenler A C diktir B E. Gördüm. Tamam. B C ile C D birbirine eşit. Onu da gördüm. A D ile D E de birbirine eşit. Onu da gördüm. Şöyle işaretleyelim gördüklerimizi. B A C açısı yirmi derece. Tamam, cebime attım. X nedir? Şimdi durdum. Mantığım şu. A D, bakın şurada anlatıyorum şimdi. Tabii biraz şekil şeyli oldu. A, B, D üçgenine bakıyorum. A, B, D üçgenine bir tane dik inmiş. Tamam, indirdim. Ve karşı kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Şimdi soruyorum size. Hangi üçgende bu özellik vardır? Duruyorum. Bekliyorum cevabınızı. Neden? E bakın arkadaşlar, bu özellik sadece ikizkenar ve üçgen, eşkenar üçgende vardır. İkizkenar ve üçgende bu özelliğimiz vardır. İkizkenar üçgende tepe açısından, tepe açısından indirilen yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda da açıortaydır. İşte bunu bildiğimiz zaman bu sorunun çözümü gelecek bize. Şimdi başlıyorum. yirmiyi biliyorum. E bu açı kaç? Üçgenin iç açıları toplamından burası yirmi ise pat yetmişi patlattım. yetmiş, yirmi daha doksan. Bakın burayı görmüyorum bile. Neden? Çünkü burası doksan ise bu açıyla bu açının toplamı da doksan olacak diyorum. Durdum. Ne dedim biraz önce? Madem burası yirmi, e o zaman burası da yirmidir. O zaman buraya da yirmiyi yazdım. Tamam. Şimdi düşünüyorum. Niye bana bunları eşit vermiş? Bak bunu kullandım. Şimdi buraya geldim bakın. Tek tek gidiyorum. Burası x ise burası da x değil mi?
Onu da cebime attım. Sonra A D E üçgenine bakıyorum. A D E üçgenine bakıyorum. Dikkat edin. A D E üçgeninde şu açımız bir dış açıdır. Neyin? A D E üçgenin açı, dış açısıdır. Ve bu x, bu x ise burası iki x'tir. Bir üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir çünkü. E burası doksan. Tamam. E, kural neydi? doksan. Hangi üçgene bakıyorum? Bakın buraya bakıyorum. Artı yirmi artı iki tane x eşit yüz seksen derece diyorum. Buradan ne geliyor? yüz on geliyor. iki x eşittir yüz seksen eksi yüz on. iki x eşittir yetmiş. Her iki tarafı ikiye böldüm. X'i otuz beş derece olarak buldum. Var mı herhangi bir sıkıntımız? Benden ne istiyordu? Ben ona bir bakayım. D A, evet. X istiyormuş. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi geçelim başka bir soruya. Geçtik. Verilenlere gene dikkatlice okuyorum. A C diktir B C'ye. Tamam, bu B C bir doğru olarak düşünülmüş. A B ile A D birbirine eşit. Ha, bu önemli arkadaşlar, hemen işaretleyin. Tak, tak işaretledim. Görmem lazım. Yani bir ikizkenar üçgen oluşmuş orada. B A C kırk derece. Tamam. C B D on derece ise diyor C A D X açısı nedir diye soruyor. Şimdi durdum. doksanı vermiş. E niye vermiş bana? E bu açıyı bulayım diye vermiş. Öyle değil mi? Yani bir üçgenin iç açılarının toplamı doksan, şey yüz seksen dereceydi. O zaman bu kırkla şu açının toplamı doksan olmak zorunda. E o zaman buraya elliyi yazdım. Durdum. Bunlar birbirine eşit ise bu açılar da birbirine eşittir. E o zaman burası altmış ise e burası da altmıştır. Onu da yazdım. E artık nereye gidiyorum? A, B, C üçgenine bakıyorum. Benim bir kırkım var. Bir x'im var. Artı bir altmışım var. Bir tane de altmışım var. Eşit yüz seksen derece diyorum. Buradan yüz yirmi, kırk daha x eşittir yüz seksen. Eksi yüz yirmi, kırk daha yüz altmış da attım o tarafa. Eksi olarak geçti. X açısını yirmi derece olarak buluyorum. Ha şöyle diyebilirsiniz. Hocam bunu başka türlü de çözebilirdik. Evet, çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Şimdi her seferinde söylüyorum. Doğruda açı, üçgende açıda görebildiğiniz mantıkla soruyu çözümünü yapın. Ne görüyorsanız oradan gidin. Tabii ki buradaki mantık şu tabii. Önemli olan en kısa yoldan gitmek arkadaşlar.
Şimdi bakalım nasıl bir soru. Gene ve tabii bakın verilenler bizim için çok çok önemli. D C tamam. C A eyvallah. A B gördüm. D A B açısı. Ha, şu açı bakın önemli. İşte ne diyorum bak. Burasıyla burayı mukayese etmesen burayı göremezsin. Onun için mutlaka her iki tarafı da değerlendir. yüz iki diye yazdım. Alfa nedir? Tamam. Şimdi bunlar birbirine eşitse e, o zaman burası da alfadır. Onu cebime attım. Bir kere onu, onu yapayım. Neden? İkizkenar üçgen çünkü. Peki şimdi ne yapacağım? Şimdi dış açı özelliğinden gidebilirim. Neyi kullandım? Bununla bunu kullandım. Peki bundan da bunu bir kullanayım. Yani buraya A diyeyim. E o zaman burası da A'dır. Tamam, onu da cebime attım. Şimdi hala soru çözümünü yapamıyorum bakın, dikkat edin. Ama bir şey görüyorum. Yani dış açıyı görüyorum. İşte A artı alfayı görüyorum. Nereden başlayayım? Büyük üçgenle. D A B üçgenine bakın lütfen. A açısı artı yüz iki artı alfa eşit yüz seksen derece. Bunu bir kere cebime atalım. A artı alfa ne oluyor? E, yüz seksenden yüz ikiyi çıkart. yüz seksen eksi yüz iki. Buradan da yetmiş sekiz derece A artı alfayı buluyoruz. Şuna bir diyelim. Belki işime yarayacak, belki yaramayacak. <coughs> Sonra bu sefer de şu bakıyorum. D A C üçgenine bakıyorum. Dikkat edin. Alfam var. Alfa bu üçgenin dış açısıdır. Yani benim alfam şunların ikisinin toplamına eşittir. Yani iki A eşit. E alfa iki A'ya eşitse ben bunu götürüp şunu ikiyi desem, ikiyi götürüp birde yerine koysak burada. Alfa yerine iki A yazıyorum. Yazdım. Eşit yetmiş sekiz. üç tane A eşittir yetmiş sekiz. A eşittir yetmiş sekiz bölü üç. Ha, durdum şimdi. yetmiş sekiz üçe bölünür mü? Bak nereye gittim? Matematiğe gittim. Bölünür. Ne yapıyorduk üçe bölünme kuralında? Rakamlarını topluyorduk. Rakamlarının toplamı üç ve üçü katı olmak şartıyla bölünüyordu. yetmiş sekiz bölü üç diyorum. Tak iki, altı, on sekizde üç, altı kere. yirmi altı derece olarak buluyorum. Benden onu mu istiyor? Hayır. Ne istiyor? Alfa istiyor. E, alfa neydi? iki A'ydı. Onu da buradan yapalım. iki çarpı yirmi altı dersem elli iki derece olarak buluyorum alfa açısını. Şimdi Bir yerde hata yaptık mı yapmadık mı hemen hızlı bir şekilde bakalım. Verilenleri kullandım mı? Kullandım. Ne dedim ilk önce bakın. Şunlar verilmişse bunlar birbirine eşittir dedim. Sonra dedim ki bunları kullanayım. Bunlara A A dedim. Sonra üçgenin iç açılarının toplamından büyük üçgene baktım. A artı alfayı A artı alfayı yetmiş sekiz derece olarak buldum. Onu cebime attım. Denklem çözümü gibi unutmayın. Sonra dedim ki D A C üçgeninde alfa bir dış açıdır. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Öyle bir kuralımız vardı çünkü. Onu da buldum. Sonra bu bulduğumu götürdüm, bu denklemde yerine koydum. A'yı yetmiş sekiz bölü üçten yirmi altı derece olarak buldum. Ama benden ne istiyor? Alfa istiyor. O zaman alfa da elli iki derece olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste yine üçgende açı ile ilgili örnek soru çözümlerine devam edeceğim. Bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.